Şimdi siz bakın, Müslüman bir ülkesiniz. Padişahı ilahlaştırmışsınız. İslam'a aykırı. Kur'an'a aykırı. Kur'an, kralların ilahlaştırılmasından şikayetlerle dolu bir kitaptır. Putperestliğin görüntülerinden biri sayıyor bunu. Siz halifelik demiş, önce bunu dinleştirmişsiniz, siyasi bir kurumu, sonra da kutsallaştırmışsınız. Bu da bir putperestlik tezahürüdür. Siz davar sürüleri gibi birilerine kendinizi güttürmeyin, başınıza çoban dikmeyin diyen bir kitabın emrini çiğnemişsiniz. Aklı işletin yoksa mahvolursunuz diyen kitabın bu emrini çiğnemişsiniz. İlmi önder yapın diyen bir kitabın bu emrini çiğnemişsiniz. Daha sayayım mı? Dini temsil edenlerin sözlerini Allah'ın sözleri gibi tutmayın, müşrik olursunuz diyen bir peygamberin ve kitabın bu emrini çiğnemişsiniz. Kamu haklarına musallat olup bunları çalıp çırpan ve milleti karnını doyuracak kadar
Kendisine muhtaç edip sonra ona yardım etmek.
debelenmeye mahkum edenlerin benim getirdiğim din manasında dinleri yoktur, bunlar bu dini inkar etmiş diyen Kur'an'ın Maun suresi bu emrini çiğnemişsiniz. Dini temsil ederek sizi soyup so- soğana çeviren, malınızı mülkünüzü talan edenler esasında sizi Allah'ın yolundan uzaklaştırırlar. Bunlar sizi Allah'a götürme iddiasında bulunsalar da inanmayın diyen bir kitabın bu emrini çiğnemişsiniz.